Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün yirmi altı Eylül iki bin yirmi iki Pazartesi. Cuma günü piyasalarda tek kelimeyle bir kasırga koptu. Piyasalarda olup bitenler aslında daha sert bir inişe doğru dünya ekonomisinin sürüklendiğini ortaya koyan bir fragmandı diyebiliriz. Birazdan bazı grafikleri sizlerle paylaşacağım. Dolar T L'de ihtiyatlı adım adım yükseliş devam ederken Euro'dan sonra sterlin de dolar karşısında çöktü. Daha evvel belirttiğim destek noktalarına doğru gerilediğini görüyoruz sterlin dolar paritesinin. İtalya'da neofaşist sağcı liderin zaferiyle sonuçlanan seçim bugün itibarıyla yeni bir gelişmeyi de Avrupa Birliği içerisinde siyasi bir riski de masaya taşımış oldu. Euro'da, sterlinde düşüş devam edecek. Tabii bu veriler bize yumuşak inişi unutun, büyük çöküşün ilk işareti geldi dedirtiyor. Önce Cuma gününe gidelim. Bakın o gün neler olmuş. O günü anlamazsak bundan sonra başımıza gelecekleri tahmin etmemiz, analiz etmemiz mümkün olmayabilir. Son işlem gününde hisse senetleri için kabus gibi bir gündü. on üç Haziran iki bin yirmi iki tarihindeki dip seviye olan üç bin altı yüz altmış altı S and P beş yüz endeksi için New York borsasındaki üç bin altı yüz altmışın altına düşmemek için küçük bir gün sonu sıçraması gelse de çöküş devam edecek. Nitekim bugün de yine S and P beş yüzde yüzde eksi sıfır elli civarında, yüzde sıfır elli civarında bir kayıp var ama bu aslında o sert düşüşlerden sonra gelen büyüklerin küçüklere attıkları tuzaklardan, kurdukları tuzaklardan sadece biri. Bakın zirveden inişin şimdiye kadarki maliyetini biraz açalım, bakalım neler olmuş. Özellikle tahvil piyasasında otuz trilyon dolar iki bin yirmi bir yılındaki zirveden bugüne geliş, Cuma günü itibariyle geliş hesapladığımızda otuz trilyon dolarlık bir kayıp var. Cuma günkü sat işlemlerindeki sat talimatlarındaki hacim, bakın grafikteki o kırmızı en yüksek volümü gösteren sat talimatları aslında iki bin sekiz krizini, iki bin yirmi yılı Mart ayındaki Covid on dokuz kapanma, tam kapanma dönemindeki kaosu bile geride bırakacak sert bir satış rüzgarı geldi o gün. Yine tahvil piyasasındaki kaybı gösteren bir grafiğimiz var. Tahvil piyasasında sadece Cuma günü bir trilyon dolardan fazla para battı, buharlaştı. Bu bir buçuk Türkiye edecek bir kayıp. Bakın iki bin yirmi birdeki o zirveden, o yetmiş trilyon dolara yakın seviyeden artık dünyadaki o tahvillerin değerinin elli altı trilyon dolara doğru gerilediğini görüyoruz ki bu aslında tahvil faizlerinin artışı ile fiyattaki düşüşü gösteren bir parametre ve önümüzdeki günlerde bu tahvil piyasası böyle çökmeye devam ederse devletlerin, merkez bankalarının aldıkları kararlarda geri adım atmalarına sebebiyet verebilir. Ya bu tahvilleri kurtaracaksınız ya da şöyle de diyebilir merkez bankaları: üzgünüm, burada ölen ölecek, kalan sağlarla yola devam edeceğiz diyebilir. Credit Suisse'in, e, İsviçre'nin en büyük e, bankalarından biri, dünyanın en büyük bankalarından birinin Cuma günkü hissesindeki düşüş, bakın artık tarihinde hiçbir zaman böyle bir seviyeye gelmedi. Yani tarihler aşağıda görünüyor. Yani yıl olarak iki bin sekizde, iki bin on, yine iki bin yirmide ve önü, bu geçmişteki krizlerde, krizlerle mukayese ettiğimizde hissenin değerinin artık defter değerinin de altına indiğini görüyoruz. Yani piyasa değerinin defter değerinin altına düştüğünü görüyoruz. Zaten Credit Suisse New York, Amerikan piyasalarından çıkma kararı alabileceğini belirtmişti. E, çöküş de gösteriyor ki aslında artık çıksa da çok büyük bir kayıpla bu çıkış işlemi olacak. Zirveden iki bin yirmi bir zirvesinden bu yana tahvil, kredi, hisse senedi ve kripto piyasalarından sinilen finansal servet tutarı otuz trilyon dolar. Bakın bir yılda o iki bin yirmi birdeki zirveden o bedavaya dağıtılan dolarlarla Covid on dokuz salgınında ekonomiyi ayakta tutmak, bankaları, şirketleri ayakta tutmak, tahvil piyasasını ayakta tutmak için verilen paraların karşılığında tırmanılan zirveden otuz trilyon dolar buharlaştı. Bunun en az iki buçuk trilyon doları kripto piyasalarında oldu. Altında yine bir otuz kırk milyar dolar bu şekilde buharlaştı. Hisse senedi piyasalarında zaten işte tahvil ve hisse senedi ağırlıklı olmak üzere orada da kalan tutar orada buharlaştı. Dünyadaki gayri safi yurt içi hasılanın kabaca yüzde otuzu son bir yılda buharlaştı gitti. Bu para eğer hisse o şekilde o değer düşmeden önce yarı fiyatına da olsa sattıysanız evet size yarısıyla dönmüştür ama eğer margin call dediğimiz aslında sermaye çağrısı, teminat çağrısı yapıldığı döneme kadar beklemiş ve o teminatı da koyamamışsanız ve takasta sizin malınız üçte bir fiyatına, dörtte bir fiyatına satılmışsa aslında o yatırımcıların da cebinden çıkan, yani sadece ekranlarda dönen bir paradan bahsetmiyoruz.
Kaydi bir varlık gibi de görünse nakdi varlıkların da bu şekilde birilerinin cebinden birilerinin cebine geçtiğini görüyoruz. Şimdi faiz artışı devam ederken dolar hariç ne varsa çöküyor ve çökmeye de devam edecek. iki bin sekiz krizi, mortgage krizi bu krizin yanında gölgede kalabilir. Şimdi tabii e, bu çöküşü, doların yükselişini sağlayan şey ne? Faktör ne? Amerikan Merkez Bankası yüzde üç virgül yirmi beşe çıkardı politika faizini geçen hafta. Yıl sonuna kadar en az yüzde dörde çıkacağız. Ve bu faiz artışıyla beraber Amerikan tahvillerinin faizlerinin arttığını görüyoruz. otuz yıllıkların, on yıllıkların tarihte olmadıkları kadar yüksek üç, yüzde üç buçuklara doğru gitmesi, uzun vadeli faiz, tahvillerin faizinin yükselmesi önümüzdeki günlerde ekonomileri çok zor günler beklediğini gösterir. Kısa vadeli faizlerin önüne geçiyor olması bu aslında e, piyasada risk algısının da yukarıya çıktığını gösteriyor. Bir de siyasi belirsizlikler var. İşte İtalya'da aşırı sağ iktidara geldi. Sandık çıkış anketlerine göre aşırı sağcı parti İtalya'nın kardeşlerinin lideri Giorgia Meloni İtalya'da seçimleri kazandı. Meloni sağ koalisyonun desteğiyle İtalya'nın ilk kadın başbakanı olacak. Euro için kabus yeni başlıyor. Çünkü konuşmasında, balkon konuşmasında cinsiyet ayrımcılığından tutun da e, İslam'a, Müslümanlara karşı ve yine Avrupa Birliği'ni değerlerine karşı çok sert ifadelerde bulundu. Tabii yeri gelmişken şunu söyleyeyim. Dünyada şu anda savaş görmemiş nesillerin şımarıklığıyla karşı karşıyayız. İşte neofaşist bir lider, neofaşist örgütlerde siyasete atılarak daha önce Berlusconi'nin, Silvio Berlusconi'nin yine İtalya'daki aşırı sağcılardan biridir. Onun partisinde siyasete başlamış bir isim. Koalisyonundaki herkes marjinal sağcı. Dolayısıyla böyle bir nesil ahkam böyle mangalda kül bırakmıyor. Ama bunlar mesela Bayan Meloni'ye şunu sormak lazım. yedi yüz elli milyar euroluk batık tahvilleriniz var. Yani ödenme riski noktasında Avrupa Birliği'nin, Avrupa Merkez Bankası'nın destekleriyle başta Almanya olmak üzere A B fonlarıyla ayakta duran bir İtalya ekonomisi var. Bunu nasıl aşmayı planlıyorsunuz? Cevap yok tabii. Mesela siz Euro'dan çıkabilir misiniz İtalya olarak? Çıkamazsınız. Ya da Avrupa Birliği'nden çıkabilir mi? Çıkamazsınız. E, hem Avrupa Birliği değerleriyle siyasi ve e, ekonomik kriterlerine tabi olacaksınız. Hem de böyle popülizm yapmak adına göçmen karşıtlığı, İşte, işte Hristiyanlığı merkeze koyup başta İslamiyet olmak üzere diğer inançlara karşı savaş açacaksınız. Halkı kutuplaştıracaksınız. Bu aslında dünyanın birinci ve ikinci Dünya Savaşı öncesindeki siyasi ekonomik iklimini de hatırlatan endişe verici gelişmeler bunlar. Bakın Euro dolar paritesi doksan altı seviyesinin bile altına iniyor. doksan dörde kadar inmişti. Şimdi İtalya'daki bu seçim sonucuyla artık doksan dört seviyesinin de altına Euro dolar paritesi inebilir. Ee, diğer tarafta sterlin de. Sterlinde de çok büyük kayıplar var. Biz de dolar, T L, altına, gramına geleceğim ama şimdi dışarıda bu olup bitenleri anlamadan Türkiye'de efendim dolar T L ne olur? E, e, kapalı çarşıda altın fiyatı ne olur? Ezbere konuşmak olur. Dışarıda gümbür gümbür ortalık yıkılıyor. Yani bu krizin içerisinden nasıl çıkılacağını kimse bilmiyor. Bu arada daha evvel de ifade ettim. Hem New York borsasında hem diğer Avrupa borsalarında en az yüzde on beş ile otuz arasında bir kayıp bekleniyor önümüzdeki aylarda. E bu bir sert bir düşüştür. Yumuşak iniş ihtimali kalmamıştır. Euro böyle değer kaybederken bakın parite şu anda doksan altı kırk sekizde ama bugün için doksan altıya doğru bir hamle gelmişti gece yarısında. Yer yer yukarı doğru hamleler gelse de yön yine euro dolarda aşağıya. E sterlin de bir onun altına indi cuma günü. bir sıfır yediye kadar indi. Bugün Asya piyasalarında bir sıfır dörde kadar indi. Artık sterlin dolar için de birin altını konuşmaya başladık. Niye? E orada da bir popülist e, başbakan, yine İngiltere'nin İngiltere'de bir kadın başbakan Liz Truss, e, Boris Johnson'ın istifa etmesiyle göreve geldi. Şimdi bir taraftan İngiltere Merkez Bankası faizi yüzde bir yetmiş beşten geçen hafta yüzde iki yirmi beşe çıkardı. Ama e, Truss kabinesinin açıkladığı pakette vergi indirimleri var. Ev alırken, konut alırken vergi istisnası olarak, gelir vergisi istisnası olarak konulan tutar yüz yetmiş seksen binden iki yüz yirmi bin sterline çıkarıldı. İlk evini alanlarda bu dört yüz bin sterlin üzerine çıkarıldı. Kurumlar vergisi Boris Johnson döneminde yüzde on dokuzdan yirmi beşe çıkarılacaktı bu. yüzde on dokuzda sabit tutuluyor. Pek çok teşviklerle beraber şu anda. Şimdi bir tarafta vanaya kısıyorsunuz Merkez Bankası olarak ama maliye politikalarında olabildiğince genişleyici bir politika tarzı siyaset takip ediyorsunuz. Dolayısıyla bu şartlarda, bu karışık, dünyanın kafasının karışık olduğu dönemde yani biz içeride artık bir anlamda dışarıdaki etkileri de hesaba katarak içeride de olabildiğince e, dikkatli adım atmamız lazım. Bakın Am-, e, dolar T L paritesi on sekiz kırk yediye kadar çıktı bugün. on sekiz kırk yedinin üzerinde nöbetçi döviz bürosunun arka kapı satışları geldi. İşte o kırmızı mum kendini gösteriyor hemen. Bir dakika, buradan öteye geçemezsiniz. Şimdilik barikat buraya kuruldu diyor. on sekiz elli iki, e, biliyorsunuz on sekiz kırk iki ile kırk dokuz arasında yine müdahaleler, ara müdahaleler gelebilir demiştim. Ama yön yukarı. Adım adım da olsa dolar T L yukarıya gidecek. Uluslararası Finans Enstitüsü Baş İktisatçısı e, Robin Brooks bugün dolar T L için adil değeri on altı elliden yirmi bir liraya çıkardı. Zaten şu an itibariyle aslında yirmi iki yirmi üç liranın altında olmaması lazımdı bu kurun. Yıl sonu içinde planlanan kontrollü hibrit kur rejiminde on dokuz elli ile yirmi bir lira arasında bir yerde bitirmeye çalışacak Saray, Merkez Bankası, Hazine. Tabii kağıt üstünde durduğu gibi durur mu bilemeyiz ama bugünden eldeki verilerle planladıkları, gittikleri hedef bu. Ama dışarısı eğer merkez bankaları daha sert, Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde da bugün açıklama yaptı, faiz artışları devam edecek diye. İngiltere Merkez Bankası'nın hükümetin açtığı gediği kapamak için ara bir toplantı yapıp olağanüstü toplantıyla tekrar yüzde elli yetmiş beş baz puanlık ara bir artış yapabileceği söyleniyor ki piyasalarda bunun da şoku var. Dolayısıyla böyle bir ortamda böyle bir ortamda sizin Türkiye'de masa başında yazdığınız e, bankalara talimat vererek işte e, nöbetçi döviz bürosuna arka kapıdan döviz sattırarak bugüne kadar getirdiğiniz kur bir anda kontrolden de çıkabilir. Ancak buna rağmen dışarıdan Türkiye'ye varlık barışı üzerinden bu kaostan kaçan paraların bir kısmı eğer Türkiye'ye girmeye devam ederse bu plan işlemeye devam eder ama herkes kendi hesabını yapacak. Burada kimse fiziki olarak tutmak da kazandırır diyemez. Kimse sadece kur korumalı mevduatta tutarsam kazançlı çıkarım değerlendirmesini de yapmamalı. Önümüzdeki günlerde kur korumalı mevduatı tahkim edecek benzer adımlar bankalarda, işte Cuma günü anlattım. E, bankalara dönük kredilerin ücret ve masraflarıyla ilgili e, sigorta dayatması vesaire, bunlarla ilgili çok sıkı tedbirler alındı. Önümüzdeki haftalarda işler sıkılaşırsa ihracatçı dövizlerinin yüzde kırkını değil yüzde ellisini Merkez Bankası'na satma şartı getirilebilir. Munzam karşılıklar döviz hesapları için arttırılabilir. Yine kredilerle ilgili yukarıda miktar ve faizle ilgili oranlar, hedefler daha da bankaları sıkıştıracak şekilde belirlenebilir. Bu açıdan önümüzdeki günlerde dolarda yön yukarı da olsa Euro T L'de Euro dolar etki paritesindeki etki sebebiyle bakın on yedi seksen altı on sekizin altına indi. Artık on yedi altmış üçte test edildi bugün. Ben artık on yedi kırkı bile bekliyorum Euro T L'de.
Çünkü euro dolarda doksan dört, doksan üç, doksana doğru gidiyor. Sterlin dolar bir sıfır dördün altına da gerileyebilir. Bu arada şimdi bu doları takip ederken tabii ki hemen altın grafiği de ekrana geldi. Altının anlık grafiğinde spot ons fiyatımız bin altı yüz kırk bir dolarda. Bakın burada bin altı yüz otuz dolara doğru bir ha, daha önceki hamleye düşüşe dikkat edin. bin altı yüz otuz dolarda çözülürse bin altı yüz yirmi iki dolara kadar gidebilir. Eğer bir iki Kasım'a kadar Ekim ayında bu daha hareketler, piyasalardaki çöküşler hızlanırsa altından da çıkış hızlanacak. Çünkü nakit ihtiyacını karşılamak isteyen büyük fonlar nakite geçiyorlar. Hem hisse senetlerinde hem altında hem kriptolarda satıyorlar. Bu arada Bitcoin'de e, balinaların elinde tuttuğu Bitcoin tutarı, meblağı Nisan iki bin yirmiden bu yana en düşük seviyeye geriledi. Bu da gösteriyor ki arkadaşlar Bitcoin'de on dokuz bin iki yüz beş dolar gibi görünen seviye aslında gerçekte on yedi bin doların altına doğru gide, gitmeden önce yine büyüklerin, balinaların hamsilere kurduğu bir tuzak. Ethereum'da bin üç yüz otuz dört dolardı ama orada da satışlar devam edecek. Şimdi yirmi dört ayar altın altında bin altı yüz yirmi altı gelirse bin altı yüz beşe kadar çekilme olabilir. Artık yukarıda bin altı yüz elli iki ve bin altı yüz altmış dirençleri kale gibi duruyor. Ve yön aşağıya. Gramda da yirmi dört ayar altının gramı dokuz yüz yetmiş altı lira ama dokuz yüz altmış sekiz dokuz yüz elli beşe doğru bir inişi orada önümüzdeki günlerde göreceğiz. Yukarıda da artık dokuz yüz doksan lira önemli bir direnç olarak önümüzde duruyor. Gümüş on sekiz doksan dört onsu, on sekiz yetmiş on sekiz kırk beş desteklerini takip edebiliriz. dokuz yüz doksan dokuz ayar gümüşün gramı da on bir lira yirmi beş kuruştu ama esas orada on elli on bir aralığını esas almalısınız. Yukarıdaki e, hareketler çok zayıf ve hemen satış geliyor. Borsa İstanbul üç bin iki yüz kırk sekiz puan ve yüzde sıfır altmış beş düştü, üç bin iki yüz altmış puandan tamamladı. Dikkat ederseniz dışarıda yerle bir oluyor. Ford Motor Company bir günde yedi buçuk milyar dolar eriyor. İşte grafikleri programın başında gösterdim. New York borsasında her şey e, kan gölüne dönmüş vaziyette endeksler. Biz de bu dışarıdan giren paraların bir kısmının yönlendirildiği Borsa İstanbul'da üç bin iki yüz kritik desteğin üzerinde tutunsa da önümüzdeki günlerde yine satışlar gelebilir. Orada iki bin yedi yüz desteği önemli. O destek kırılmadığı müddetçe bankalarda tabii ki satışlar daha da bir müddet devam edebilir ama Bu seçim öncesi borsa senaryosu çerçevesinde borsaya para girmeye devam ettiğini göreceğiz. Burada herkesin zirveleri ve destekleri, e, formasyonları, çok indikatörleri dikkatle takip etmesi lazım. Yoksa borsadan başka, gayrimenkulden başka, kur korumalı mevduat ve enflasyon endeksi tahvilden başka gidecek yer kalmadı. Borsada da iskontalı hisseler işte e, ya da e, biraz daha e, düşük potansiyelin altında kalmış sektörlere yönelecekler. Ama dediğim gibi bütün bunları değiştirecek bir savaş bile patlak verebilir dünyada her an Çin-Tayvan krizi ekseninde. Rusya zaten e, kısmi seferberlik ilan etti ve Ukrayna cephesine çok ciddi sayıda asker sevk ediyor, silah sevk ediyor. İşler iyice karıştı. E, sonbahardan kışa gelinirken Avrupa'da enerji krizinin etkileri, iflaslar, işsizlikler, Türkiye'nin bu pazara satışları, ihracat gelirleriyle ilgili tahminleri hepsini yeniden gözden geçirmemiz lazım. Dolayısıyla yumuşak iniş ihtimali kalmadı. Sert inişe herkes kendi açısından hazırlık yapacak. Elinizde tutabildiğiniz, size ait olan her şey sizindir. Kripto borsalarda ya da diğer borsalarda ya da işte altına endeksli yatırımlarda borsalar dalgalandığında siz istediğiniz kadar o parayı ulaşmaya çalışın. O para sizin hesabınıza gelene kadar çok ciddi şekilde kayba maruz kalabiliyor. Ailenizin ekonomi kanalında bir programın daha sonuna geldik. Verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açıp tümünü seçmeyi unutmayın lütfen. Çarşamba akşamı yine aynı saatte karşınızda olabilmek ümidiyle hoşça kalın.